Bir gün Recep ile bir uluslararası zirvede bir gelir. Toplantı arasında iki lider sohbet etmeye başlar. Konu bir şekilde emeklilik sistemlerine gelir. Gururla anlatmaya başlar. Bizim Amerika'da insanlar emekli olduklarında öyle bir maaş alır ki her ay yeni bir araba alabilirler. Tabii paraları kalırsa biraz da dünya turuna çıkarlar. Biz insanlarımızın hayatlarını konfor içinde yaşamalarını sağlarız. Recep gülümseyerek Donald'a bakar ve sakin bir sesle cevap verir. Bizde de emekliler çok rahat. Türkiye'de insanlar emekli olduklarında maaşlarıyla sadece bir ay değil, 2 ay idare edebilirler. Tabii biraz dikkat ederlerse 3. aya bile kalabilirler. Bu cevaptan pek tatmin olmaz ama alttan almak istemez. Peki Türkiye'deki emekliler tatil yapabiliyor mu? Mesela bizim emekliler her yaz Karayiplere gider. Kışın da Florida'da yaşar. Recep bir kahve yudumlayarak cevaplar. Bizim emekliler de tatil yapıyor. Yazın kendi köylerinde üzüm bağlarını budarlar. Kışın da torunlarına masal anlatırlar. Çok huzurlu bir hayatları var. Bu sefer biraz daha iddialı bir konuşur. Peki emeklileriniz sağlık masraflarını nasıl karşılıyor? Bizimkiler sayesinde her türlü sağlık hizmetini ücretsiz alır. Bir şey olursa hemen hastanelere giderler. Recep bu soruya da hazırdır. Bizim emeklilerimiz de sağlıklarını çok düşünmez. Zaten köy havası alırlar, doğal beslendikleri için hastalanmazlar. Ama olur da hastalanırlarsa dualarla iyileşirler. Çok pratik bir sistemimiz var. Bir süre Recep'in cevaplarını düşündükten sonra konuyu değiştirmek ister ve der ki, Recep, şaka bir yana, emeklilerin maaşlarını artırmayı düşünmüyor musunuz? Biz her yıl emeklilere zam yaparız, hatta enflasyonu bile hesaba katarız. Recep, biraz daha ciddi bir ifadeyle konuşmaya başlar. Biz de emeklilerimize zam yapıyoruz. Her yıl bütçemizden büyük bir pay ayırıyoruz. Hatta geçen yıl öyle bir zam yaptık ki emeklilerimiz o parayla bir çuval patates alabiliyordu. Bu cevaba şaşırır ve kaşlarını kaldırarak sorar. Bir çuval patates mi? O kadar mı büyük bir zam yaptınız? Recep gülerek cevap verir. Tabii Türkiye'de patates çok değerlidir. Bir çuval patatesle hem yemek yaparsın hem de komşularına ikram edersin. Biz emeklilerimizi sadece parayla değil, mutlulukla doyururuz. Bu cevaptan sonra ne diyeceğini bilemez. Bir süre düşünür ve konuyu tamamen değiştirmek ister. Recep, bizde emekliler bazen hobi olarak yatırım yapar. Hatta borsada büyük paralar kazanırlar. Sizde böyle şeyler oluyor mu? Recep, sakince cevap verir. Bizim emeklilerimiz de yatırım yapar. Mesela küçük çaplı işler yaparlar, tavuk beslerler, bahçede domates yetiştirirler. Ama en büyük yatırımları torunlarına yaptıkları eğitim desteğidir. Çünkü geleceği şekillendiren gençlerdir. Bu cevaptan sonra bir süre sessiz kalır, ardından gülümseyerek elini uzatır ve şöyle der. Recep, itiraf etmeliyim, sizin sistem oldukça ilginç. Ama şunu söylemeliyim ki, bizim emeklilerimiz gerçekten çok şanslı. Recep elini sıkar ve gülümseyerek cevaplar. Biz de şunu söylemeliyiz. Bizim emeklilerimiz azla yetinmeyi bilir. Hayatları belki sizin emeklileriniz kadar lüks değil.
Ama huzurları yerindedir. Çünkü biz mutluluğu maaşta değil, insanlıkta ararız. Bu cevaptan sonra biraz düşünceli bir şekilde yerine döner. Ancak içinden de şunu geçirmeden edemez. Acaba emekliler gerçekten mutluluklarını maaştan bağımsız bulabiliyor mu? Recep ise kahvesini bitirirken kendi kendine güler ve mırıldanır. İşte diplomasi, işte tatlı rekabet. Ama sonunda yine herkes kendi bildiğini yapar. O günkü zirvede başka birçok konu konuşulur. Ama Recep ile Donald'ın emeklilik sistemi üzerine yaptığı bu konuşma herkesin aklında kalır. Bir yandan düşündürücü, bir yandan komik, bir yandan da ülkelerin kültür farklarını yansıtan güzel bir sohbet olarak hafızalara kazınır.